Selamun aleyküm Karagöz'üm.
Aleykümselam Hacivat'ım.
Nasılsın bakalım görüşmeyeli?
İyiyim. Peki sen nasılsın Hacivat'ım?
Ben de iyiyim Karagöz'üm ama biraz canım sıkkın.
Niye ki? Ne oldu?
Haberleri izlemiyor musun kaç gündür?
Hayır, ben hiç haber falan izlemedim ki Hacivat'ım.
Evde kalın diyorlar. Bas bas bağırıyorlar devlet büyüklerimiz. Duymuyor musun Karagöz'üm?
Ne? Ekmek mi alın diyorlar?
İlahi be adam, ne ekmeğinden bahsediyorsun sen? Evde kalın diyorlar, evde kalın. Yani dışarıya çıkmayın diyorlar. Salgın hastalık varmış. İnsanlar birbirine bulaştırmasın diye uğraşıyorlar be adam. O zaman peki ne yapıyormuşuz? Evde kalıyormuşuz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.